Merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlere karnemi tanıtacağım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım kamera arkasında. Bugün sizler için bir karne videosu çektik. Hazır mısınız bakalım?
Evet.
Hadi bakalım. Eflin'cim onu ağzına sokma tatlım.
Şimdi karnemi gösterelim size.
Arkadaşlar size Tuana'nın karnesini göstereceğiz biz. Anneciğim oraya koy istersen. Koltukta kalsın. Kaldırma sen. Ben şöyle zoomlayayım, yaklaştırayım arkadaşlar için. Arkadaşlar şöyle biraz görebiliyorsunuz değil mi notları?
Evet, zoomladın anne.
Evet, Tuana'yı tebrik ediyoruz hep birlikte. En düşük notu 91. Ortalamaya bakıyorum yıl sonu. 100, 95, 97 birçok güzel not var gördüğünüz gibi. O yüzden canım kızım benim. Tebrik ederim seni anneciğim. Çok sağ ol. Bizi onurlandırıp gururlandırdığın için.
Evet, şimdi
Öğretmenin yazdığı şeyleri de okumak ister misin arkadaşlara?
tabii ki de kendinden emin tavırların çok hoşuma gidiyor.
Tamam, hadi.
Sen de her şey kararında, tam olması gerektiği gibi. Umarım bu duruşun hiç bozulmaz. Bundan sonraki eğitim hayatında sana güvenim tam. Başarıların üzerine koyarak devam ettireceğine eminim. Yeter ki kendine güvenini yitirme. Senden beklenenlerin daha fazlasını yapacağından hiç şüphem yok. Bundan sonraki hayatında her şey gönlünce olsun. İyi tatiller.
Canım öğretmenimiz, size de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bizde çok emeği geçti.
Güzel, çok emeğiniz geçti ve çok güzel şeyler yazmışsınız. Tabii biz biraz duygulandık çünkü Tuana ilkokulu bitirdi. Aslında 9 yaşında ama okula bir yıl erken başladığı için bu sene artık ortaokul öğrencisi olacak. Anneciğim,
Bu arada ne aldığımı merak ediyorsunuz galiba. Tık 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 tık.
evet, <laughs> onu da gösterelim şöyle karşıdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tuana'nın <laughs> belgesi takdir.
Takdir.
Lütfen takdir teşekkür alamayan arkadaşlar da üzülmesinler.
Hiç üzülmesinler.
Efe'nin de taktiği vardı.
Biraz daha azimlensinler, çalışsınlar, biraz daha derse yoğunlaşsınlar ve eminim başaracaksınız.
Efe'nin de taktiği var. Efe'nin taktiği de vardı. Efe'nin taktiği de vardı.
Size ben de güveniyorum arkadaşlar.
Ben de güveniyorum. Bu arada arkadaşlar Eflin'in de takdiri varmış. <laughs> Diyor ki Eflin'in de takdiri var der misin? Evet Eflin, seni de tebrik ediyoruz kızım.
Eflin de artık şeyden
Ana sınıfına gidecek artık bu yıl.
hayır şu şeyden evde kalmaktan mezun oldu.
Takdir oldu. <laughs> Eflin'e de bir takdiri biz verdik arkadaşlar. Kocaman bir takdir Eflin'e.
Evet, takdir ediyoruz Eflin'i, alkış.
<laughs> Takdir anneciğim. Dediğimiz gibi arkadaşlar sakın üzülmeyin. Anneciğim çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
YouTube kanalı etkilemedi bizi. Çok sağ ol. Yani ben kanal olunca dersleri düşer diye tedirgin olmuştum ama yok, derslerimiz hiç düşmedi. Çok sağ ol. Devam o yüzden.
Evet, bu arada iyi tatiller arkadaşlar.
Tam gaz devam.
Yaz videolarımız gelecek tabii ki de. Yüzme videoları, havuz videoları gelecek.
Eğlence
Aynen öyle. İstersen vedamızı edelim anneciğim.
edelim. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi televizyon kanallarında Tuana'yı görebilirsiniz. Eğer bu anlaşmamız kesinleşirse kanal söylemesek de olur artık ama bakalım bir görüşmeler tamamlansın.
Tekrar söyleyelim hangi kanal?
Artık televizyonda da Tuana ile karşılaşabiliriz. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler TV kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın, çocuk kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.